Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bir isteyici, vaki olacak olan bir azabı istedi. O azap kafirler içindir ki onu kendilerinden def edecek kimse yoktur. O mearicin semavata yükselme vasıtalarının sahibi olan Allah tarafındandır. Melekler ve ruh Cebrail miktarı sizce 50.000 sene olan bir günde ona arşına çıkarlar. Ey Resulüm, şimdi güzel bir sabırla sabret. Doğrusu onlar onu, o azabı akıldan uzak görüyorlar. Halbuki biz onu yakın görüyoruz. O gün gök erimiş maden gibi olur. Dağlar da atılmış rengarenk yün gibi olur. Ve o günün dehşetinden bir dost, bir dostun halini sormaz. Onlar birbirlerine gösterilirler fakat konuşamazlar. Günahkar kafir olan kimse arzu eder ki o günün azabından kurtulmak için oğullarını feda etsin ve karısını, kardeşini ve kendisini barındıran aşiretini. Ve öyle ki yeryüzünde kim varsa hepsini feda etsin de sonra bu diyet onu o azaptan kurtarsın. Hayır, çünkü o ateş derileri kavurup soyan şiddetli bir alevdir. O ateş hakkı arkasını dönüp itaatten yüz çeviren ve mal toplayıp da saklayan kimseyi kendine çağırır. Şüphesiz insan çok hırslı ve sabırsız yaratılmıştır. Ona şer dokunduğu zaman sızlanıcı feryat edicidir. Ona hayır dokunduğu zaman da cimridir. Allah yolunda sarf etmez, şükretmez. Ancak namaz kılanlar müstesna. O kimseler ki onlar namazlarında devamlıdırlar. Ve onlar ki mallarında dilenen ve iffetinden dolayı dilenmeyip mahrum kalanlar için belli bir hak olan zekat vardır. O hakkı onlara verirler. Ve onlar ki din hesap gününü tasdik ederler. O kimseler ki onlar Rablerinin azabından korkanlardır. Çünkü Rablerinin azabı kendisinden emin olunmayan bir azaptır. O kimseler ki onlar ırzlarını koruyanlardır. Ancak kendi eşleri veya sahip oldukları cariyelerine karşı olan münasebetleri müstesna. Çünkü şüphesiz ki onlar bundan dolayı kınanacak kimseler değildirler. O halde kim bundan ötesini ararsa işte onlar haddi aşanların ta kendileridir. Yine o kimseler o namaz kılanlar ki onlar emanetlerini ve sözlerini yerine getirenlerdir. O kimseler ki onlar şahitliklerini hakkıyla yerine getirenlerdir. O kimseler ki onlar namazlarını şartlarına riayet ve ona devam ederek muhafaza ederler.
İşte onlar cennetlerde ikram edilmiş olanlardır. Öyleyse o inkar edenlere ne oluyor ki onlar alay etmek üzere ayrı ayrı fırkalar halinde sağdan ve soldan sana doğru koşan kimselerdir. Onlardan her bir şahıs naim cennetine konulacağını mı umuyor? Asla! Şüphesiz ki biz onları bildikleri şeyden bir damla hakir sudan yarattık. Doğuların ve batıların Rabbine zatım üzerine yemin ederim ki şüphesiz biz onların yerine onlardan daha hayırlarını getirmeye elbette gücü yetenleriz ve biz kudretin önüne geçilenler değiliz. Ey Habibim! Artık onları bırak. Vaat oluna geldikleri günlerine kadar batıla dalsınlar, oynasınlar. O gün kabirlerden süratle çıkarlar. Sanki onlar dikili taşlara, putlara akın ediyorlardır. Gözleri öne düşmüş bir halde kendilerini bir zillet kaplar. İşte bu tehdit olunup durdukları gündür.